sekiz yaşındayım. Başıma Ekim ayında talihsiz bir olay geldi. Yuttuğum bir tavuk kemiği ameliyat olmama sebep oldu. E, ameliyatta enfeksiyon kaptım, mantar enfeksiyonu. Gözlerim görmez oldu. Yürüyemedim. İki ay yoğun bakımda yattım. E, ondan sonra iyileştim. Evime geldim. Belma Hanım'ın bantlarıyla tanıştım. Bana bantları yapıştırdılar. Ertesi günü eşim kalk yürü hadi dedi. Tuttular ellerimden. Ya onun verdiği cesaret ya da inanç bilmiyorum. Yürüdüm gittim. Bir daha da o yürüyüş. Çok teşekkür ediyorum Belma Hanım'a, sebep olanlara.
Gel, gel. Hızlı yürü, gel.
Sonunu da böyle kapatayım.